Türkiye'nin en çok kullanılan soyadı Yılmaz oldu. Tam bir milyon beş yüz seksen bin üç yüz on üç kişi Yılmaz soyadını taşıyor. Kaya ve Demir de en fazla taşınan soyadlar arasında yer aldı. İşte o ilginç istatistiğin ayrıntıları.
Soyadınız nedir?
Şen.
Peki soyadınızdan memnun musunuz?
Evet, memnunum.
Soyadınız nedir?
Hafikli, Sivas Hafik ilçesi. Anlamıyor kimse zaten, özellikle kargoda geldikleri zaman iş yerinde neler yazıyorlar. Kodlamaya çalışıyorum. Ha, Fikli böyle bu şekilde.
Türkiye'de soyadı kanunu bin dokuz yüz otuz dört yılında çıktı. Herkes farklı soyadları aldı.
Kişinin annesini babasını seçemez, kütüğünü seçemez. Soy isminin neyi geldiyse onu kabul etmek zorunda.
Evlenmeden önceki soy ismim Yiğit. Şu an e, evli olduğum için Gök soy ismini. Kısa ve rahat oluyor en azından.
Memnunum. Benim soy ismim Semiz. Biraz daha farklı.
Şu anda ülkemizde en fazla kullanılan soyadı Yılmaz oldu.
Sizce Türkiye'de en yaygın olan soy ismi nedir?
Yılmaz, Öztürk.
Sizce Türkiye'de en yaygın kullanılan soyadı hangisidir?
Yılmaz.
Bildiniz bu arada.
Gerçekten mi?
Evet. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Türkiye'de bir milyon beş yüz seksen bin üç yüz on üç kişinin kullandığı Yılmaz, Türkiye'de en yaygın kullanılan soyadı oldu.
Yılmaz çok var. Çok kullanılması kötü değil aslında ama hani çok birbirine benzediği için hani o muydu işte mesela işte Kaya, Şahin falan bunlar hep böyle karıştırılıyor.
Yılmaz'dır diye düşünüyorum. Okuldayken, üniversitedeyken hep karşımıza çıkan, etrafımda arkadaşlarımda da var.
En yaygın soy isimleri listesinin birincisi Yılmaz, Kaya soy ismi ikinci sırada yer alırken Demir ise üçüncü sırada bulunuyor.
Türkiye'de bir milyon yüz elli dört bin yüz elli sekiz kişi Kaya soyadını taşıyor. bir milyon yüz beş bin üç yüz seksen bir kişi ise Demir soyadını kullanıyor.
Yıldırım, Kaya, Demir. Özdemir olabilir, Yılmaz da olabilir, evet.
Kaya olabilir.
Demir, Kaya.
İlk ondaki diğer soyadları ise sırasıyla Çelik, Şahin, Yıldız, Yıldırım, Öztürk, Aydın ve Özdemir.
Yılmaz'ı çok duyuyorum. Çelik.
Şahin olabilir.
Yıldırım evet olabilir. Yılmaz'ı evet çok fazla duymuşumdur.
Benimki Aydemir, Aydın olabilir diye düşünüyorum. Kaya olabilir.
Bunlar en yaygın olanlar. Tabii bir de ender rastlanan, kulağa farklı gelen soy isimleri var.
Soy isim değiştirmek için mahkeme bile başvuran var. Salata soy ismi değiştirirler.
Güvercin var, ördek var.
Satılmış biraz absürt.
Sakmak. Etüt'ten bir tane arkadaşımın. Hınsıloğlu. Değişik ama biraz uzun.